Piş, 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 piş. Ah, ay, ay, ay. Onigiriler aşkına. Nasıl bir rüyaydı bu? Ha, okula gel uyanacağım değil mi? Neyse beş dakika daha uyuyayım, yine kalkarım. Allah, okul mu var? Fiu. Allah. Dişlerimi şöyle fırçalayayım. Hala uykum var ya. Ay ay. Dişleri fırçalarken uyumak ne alaka? Neyse fiu. Ağzımda kaldı. Bugün Huggy Wuggy yeni geçiş yapacak. üç, üç, iki, bir, sıfır. Ay olmadı. Kayıt iki. Huggy Wuggy T V başlar. Hadi. İkinci dönemi. Bak okuluma geldim, şimdi uçuyorum.
İlk defa düştüğünü görüyorum Huggy. Ha, aa, yardım edeyim sana. Fen dersi bu arada. Ay.
Hoş
Hoş geldin Huggy.
Hoş bulduk.
Bugün yer değişikliği varmış. Bu arada ben de bir hatırlamayanlar için. He.
Aa, kolum kırılmış.
Düş. Aa, düş hadi. Kolun kırılmış. Geçmiş olsun. Fiu. Onigiri.
Merhaba güzellik.
Kankam canım gebim. O benden hoşlanıyor. Onigiri. O ellerimiz birbirine değdi. Sana aşkım demeliyim.
Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis.
O elime değdi.
Pis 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 pis.
Pis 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 seninle oynarız.
Pis.
Aşkım diyeceğim sana.
Neyse Gabi'nin yerine git. Ha, Gabi uyuyormuş, ben de uyuyacağım.
Allah! Neyse ben de uyuyayım. Pes. Ne oluyor be? Ben bu sınıftan gideceğim.
Arkadaşlar çok acıktım. Şimdi onigirimi yiyeceğim. Şimdi çantamı çıkartacağım. Bahane beklemesi.
Ay çok acıktım ya. Şimdi çantamı dökelim.
Def em, benim şu şekilde boğa mıdır, at mıdır, dinozor şeklindeki
Def, de, de, ders kitabım. Söyleyemiyorum neyse. Sonra suyum. Sonra oni...
onigiri mi?
Onigiri mi?
Ah, onigiri. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Gel buraya benimle onigiri. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Çok lezzetliymiş. Huggy Wuggy beni yiyecek. Aa!
Kim yedi bunu? Onlar yemediyse Dibi yemiştir. Dibi yediyse onu mahvedeceğim. Ama Dibi yok. Ay, eh, bu koku da ne?
Ayak bundan sonra intikamını alır ve kokulu çorabını gönderir. Ay bu da ama ama Gebi kokudan bayılmıştı. Gebi'ye Gebi'ye çok kötü şeyler olmuştu. Ama çöplükte ama kendi evi çöp olan ama kendi evi çöp olan Onigiri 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 oğulları bu kokuya aşık oldu ve artık Huggy Wuggy'den başka bir Huggy Wuggy'den başka bir aşkı oldu ve artık kokuşmuş çorap diye birine aşık olmuştur.
Dum dum pıs tı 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 tı, dum dum pıs tı tı tı.
İşte karşınızda
Kokuşmuş çorap. Ve
Aa, ayak
ve
kokuşmuş çorap.
bu bizim başkanımız. Yani okulda giden kişi. Bunu sınıfa atalım.
Ayak. Ee, babası siz çekilin.
<laughs> Ve tam o anda kokuşmuş çorap bizim ana karakterimiz olduğu için Dibi'nin en sevmediği ve tiksindiği şeye gelmiştir. En sevmediği kafasına gelmişti. Ama Dibi artık dayanmıştı ve şimdi müzik geliyor. Koy bakalım müziği Ayriz.